Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Survival on Raft. Raft Survival oynuyoruz arkadaşlar. Survival. Evet, hemen devam ediyoruz diyelim oyunumuza. Evet, bayağı ilerledik. Hemen şuradan bir aşağıya atlayalım. Şöyle bir kontrol edelim bunlar. Aa, bir şey var. Bir şey var sanki ama. Ha, elimdeki kovaymış. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Şurada bir Rex. Çok iyi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şöyle bir bakalım şöyle. Evet, burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet. Şöyle bir kancamızı attık. Cuk oturdu. Şöyle, bunun içine gir. Bakalım nasıl girecek içine. Hmm. Yavaş yavaş böyle aşağıya doğru iniyor. Üstüne çıksam böyle kendime bir kürek yapsam. Aslında neyse. Her geldiğimde bu kapı böyle kapalı oluyor. Arkadaşlar normalde burada bir duvar vardı. Ee, burada şunun gibi bir tane daha kolon vardı. Ee, bug mıdır nedir bilmiyorum. Çıkmaktan mıdır nedir? Şuraya iki tane ee, şöyle göstereyim. İki tane e, floor değil sail koyuyordum. İki tane sail'in üstüne de şu ambulans geçiyor. Allah herkesi korusun. Onların üstüne de bir tane merdiven koyuyordum. Ama işte şimdi zorlanacağız. Biraz paramız olsun. Ya, para diyorum. E, tahtamız olsun. Artık bozduk kafayı parayla, anasını satayım. Şunu alalım. Girmesini bekleyemeyiz. Evet. Şöyle bakalım neler var. Hiçbir şey yok ikisinde de. Altına bir kolon koymaya deneyeceğim önce. Kolondan mı artık bilmiyorum ama altında kolon da var aslında. Tam şuraya bir kolon dikeceğiz.
Kolumun. Öyle bir şey işte, her neyse. Neden? Çünkü rope yok. Rope mu yok? Ne yok kardeşim? Rope yokmuş. Ee, evet şöyle hemen ee, arkadaşım ya. İp lazım. İp için şey lazım bize. Eskiden bir sürü vardı ya. Öyle olduğum yerde oluyordu hepsi. Şöyle bakayım. Var mı içinde? Var. Alayım şunu, içelim arkadaşlar. Susuzluktan ölmeyelim. Balığımız var burada. Arkadaşlar orayı yaptım böyle. Kırıldı. Üstünde de ocak ocak vardı, şunun gibi. Bir şey vardı işte. Üstünde de pişmiş balık vardı. Kalsın orada dedim, çantanda, çantada durmasın. Anasını satayım, hem balık gitti. Hem de gitti işte yani. Ne yapalım? İki kere oldu böyle aslında. Ama balık vurdu. Şöyle. Evet. Bir tane daha balık yakaladık. Hemen koyalım bunu, pişsin. Şöyle de bir kendimize bir alev alalım. Evet arkadaşlar. Bu oyunu indirme, indirmenizi tavsiye ederim. Neden bu buraya gelmiş? Ha, zaten bu buradaydı, doğru ya. Evet, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Köpek balığı da ısırdı zaten, canımız çok azaldı. Şimdi yemek yiyerek, yemek yiyerek falan arttırmaya çalıştım canımı. Fazla işe yaramıyor. Bana ne mi lazım? Bana kutu lazım ya bana. Bir dakika. Şurada sanki bir şey vardı. Evet, varmış. Görünmüyor bazen arkadaşlar. Böyle gelsem bile görünmüyor işte, ne yapalım. Evet, köpek balığı bizi görmedi. Ah. Akılsız köpek balığı. Evet, şunlardan lazım işte arkadaşlar. Rope yapmak için. Evet, bir sefer gördü. Abi arkaya dönmek mi lazım illa ya? Evet, şöyle akıntıyı hesaplayıp atmanız lazım arkadaşlar. Neden oraya kadar çektin ki? Zıp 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 zıp.
Değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Şimdi ben bunları neden koydum? Hatta şuraya ben bir tane daha floor koyacağım. Neden? Çünkü köpek balığı gelip s-, buraya saldırıyor arkadaşlar. Buraya saldırdığında bu üstündeki her şey gidiyor. Ben bu bunu onu yani gözden çıkartamam. O nedenle. Evet, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Çok iyi. Yaklaşalım. Yani en iyi, yani bu oyunda en çok lazım olan sevet. Sivet. Sivit. Öyle bir şey işte. Rope. Rope yapacaksınız. İp yapacaksınız arkadaşlar. Tahta falan gelir zaten. Tahta beleş. Hah, bak. Gördün mü? Dört tane planks. Ah, ısırıyordu beni. Arkadaşlar ben unuttum ya. Isırıyordu vallahi köpek balığı bizi. Allah'tan fazla açılmamışız. Şuraları yıkacağım. Evet, bayağı var. Oradan da geliyor zaten biraz. Burayı yıkmayacağım. E, çünkü bunun... Aha, köpek balığı saldıracak bir yere. Aga be, zaten orası çürüktü. Üf, kalmadı para. Kalmadı para. Aga be. Oğlum bizim hiç sevet. Hadi be, on tane mi sadece? Yani şurayı bile yapamam ben on taneyle ya. Evet. İki tane bunu buraya böyle yapabiliriz ancak. Şuraya bir tane yapacağız daha. Aga be. At, atlayıp almak istiyorum da işte köpek balığı sıkıntı yapıyor arkadaşlar. Yoksa var ya, ben bu oyunu keşke kırmasaydım ya orayı. Merdiveni keşke kırmasaydık. Yukarıya çıkar çiçeklerimizi beslerdik. Merdiven yap, merdiven yapmaya başladı. Olmuyor. Şu ikisini alsam yaparım aslında. O geliyor zaten. Çok iyi bir atış yaptım. Ben ikisini bir çekiyorum arkadaşlar. Zorlanıyor ama biraz. Çekil artık.
Çok iyi. Dediğim gibi. İkisini bir çekiyorum yani. Şunu da alayım arkadaşlar. Sıkıntı çıkmasın. Otomatik çekiyor zaten kendine ya. Sıkıntı olmuyor. Evet. Levelimiz yükseldikçe daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Şöyle yukarıyı da göstereyim size. Evet. Bay bay. Bay bay demeden önce sularımızı dolduralım ya. Benim kovalarım kırılıyor ya. Go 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 go. Koş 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 koş. Fail yedik arkadaşlar. Şurada e, havucumuz var bir tane. Şurada da iki tane kabak. Kabak mı öyle bir şey var işte ya. Oo, bayağı uzağa gitti ha bu. Bayağı uzağa gitti arkadaşlar. Son bir kez şöyle bir bakalım. Şunu yiyelim. Balık sağlıktır arkadaşlar. Balık yemeyi unutmayın. Ya evinize sipariş edin. Ya da yani bulursunuz bir şekilde ya. Balıkhanelerde vardır illa. Arkadaşlar. Burada en en lazım olan şey şu. Şu abi ya. Şu. Sevet. Bitki. Her şey yapılıyor onda arkadaşlar. O olduktan sonra bakın. Ya duvar bile onunla yapılıyor ya. Siz düşünün. Seedbed yani meyve ekici, yani sebzelere ek ektiğimiz yer. Evet, herhalde bed yapacağız kendimize. Bayrak var yirmi beşinci levelde, öyle yani. Resource net. Her tarafı böyle kaplamak istiyorum. Belki köpek balığı saldırmaz.
Şuraya yapalım bir tane. Ben orayı yanlışlıkla kırmıştım. Şöyle bakalım. Oo, bir sürü bir sürü. Birden fazla alamıyor herhalde bu ya. Bilmiyorum alıyor mu almıyor mu. Şöyle bir gezelim yine. Evet, şurada da bir plank var. What the fuck. Bayağı uzun oldu bu videomuz arkadaşlar. Şunu da alayım. Ben biraz det kaçtık köpek balığından. O altımızda köpek balığı. Altımızda durdu sandım. Evet, canımsın gel. Evet, yine geldi köpek balığı. Yine bir fake attık kendisine. Çok sinirlenecek bize, bir kere yiyecek bizi ama. Malzemelerimiz de bayağı bir kötüleşmiş artık. Neyse, kapatalım kapıyı. Aslında e, burayı böyle bırakabilirim. Ya da olmaz ya. Bilmem nasıl yapacağız. Şurayı genişletebilirim. Evet, şurayı genişletebilirim. E, şurayı genişletip şuraya yatağımı koyup da böyle değişik bir şey, bir şeyler yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Bir sonraki videomda devamını getireceğiz. Evet, yatak falan da olur o zaman. Seviye dokuz oluruz. Level dokuz oluruz. Hem yatağımız falan da olur. Evi bir düzene sokarım. Ee, tahta biriktiririm. Bayağı bir tahta biriktiririm. yirmi dokuz tane yetmez. iki stack tahta, tahta biriktiririm. iki stack de yüz tane falan oluyor. Bir yüz tane de e, şey biriktiririm. İp. İpler de bayağı işe yarıyor. Evet, burada bir sonraki videoda bunu tekrar sulamamız gerekecek. Evet, kapıyı kapatabiliyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle şu oyunun bug'ını da göstereyim. Bug mıdır nedir işte. Kapıyı açıp kapatabiliyorum buradan. Buradan değil. Bir dakika. Evet. Şuradan. Değişik şeyler oluyor arkadaşlar ya bu oyunda. <laughs> Ama güzel. Sarıyor. Sarıyor oyun arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Goodbye.